Garanti B B V A, müşterilerinin finansal ihtiyaçlarını karşılamak için farklı avantajlar sunan bir bankadır. Bankanın yeni bir kampanyasıyla, otuz bin T L'ye kadar nakit kredi alabilirsiniz. Garanti B B V A, emeklilerden sigortalı çalışanlara kadar herkesin ihtiyaçlarını karşılamak için özel bir kampanya başlattı. Bu kampanya kapsamında, otuz bin T L'ye kadar ihtiyaç kredisi almak isteyen müşteriler, uygun faiz oranları ve esnek ödeme planlarından yararlanabilecekler. Ayrıca, otuz altı ay vadeli kredi seçeneği ile uzun vadeli finansman ihtiyacı olan müşteriler, finansal açıdan rahatlayabilecekler. Bu fırsatı kaçırmamak için hemen Garanti B B V A şubelerine veya internet sitesine başvurabilirsiniz. Banka, müşterilerinin finansal ihtiyaçlarını karşılamak için internet bankacılığı ve mobil uygulama aracılığıyla kredi başvurusu yapma olanağı sağlıyor. Bu hizmet sayesinde müşteriler, kredi başvurusu için şubeye gitmeye gerek duymadan, istedikleri zaman ve yerden başvurularını gerçekleştirebilirler. Başvurular banka tarafından hızlı bir şekilde incelenir ve onaylanır. Onaylanan krediler, müşterilerin hesaplarına hemen aktarılır ve acil nakit ihtiyaçlarına pratik bir çözüm getirilir. Esnek geri ödeme seçenekleri. Garanti B B V A, müşterilerinin finansal ihtiyaçlarını karşılamak için üç ay ertelemeli kredi seçeneği sunuyor. Bu kredi ile müşteriler, kredi kullanım tarihinden itibaren üç ay boyunca taksit ödemiyor ve bütçelerine nefes aldırıyor. Garanti B B V A, müşterilerine en uygun koşullarda finansal destek sağlamak için çalışıyor. Garanti B B V A'nın ihtiyaç kredisi kampanyası, finansal ihtiyaçlarınızı karşılamak için esnek ödeme seçenekleri sunuyor. Bankanın resmi internet sitesinden kredi başvurusu yapabilir, faiz oranları ve vade seçeneklerini inceleyebilirsiniz.